Öldüm. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox ya Metehan'la birlikte e, tank oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Tank oyunu ismini açıklamaya veya başlığa bırakacağım. Zaten Roblox oynadığımda ya oyunu e, direkt gösteriyorum ya da başlığa açıklamaya falan koyuyorum. Bugün yanımda Metehan var. Metehan'la birlikte tank oyunu oynayacağız. Metehan'la Minecraft videoları da gelecek. Yani gele bir ihtimal gelme şansı var.
Çiğ köfte denen adam bana saldırıyor ya. Allah Allah.
Arkadaşlar tank oyununda çok sinir edici tipler var. Yani bu videoyu izleyip tank oyununa giderseniz nasıl e, yani gıcıklar var anlayabilirsiniz.
Öldüm.
Bizi anlayabilirsiniz. Sağ üstte görüyorsunuz üç yüz yirmi üç, dört, iki yüz kırk dört, elli sekiz, kırk sekiz lig adam seviyelik adamlar falan var. Hep geliyorlar bize bulaşıyorlar arkadaşlar. Abone olun.
Onları öldürmeye çalışacağız.
Arkadaşlar abone olun, like atın. Güçlenelim. Bunları öcümüzü alalım.
Robux almamıza yardım edin abone olarak.
Evet.
Eğer Robux alırsak size daha da iyi, daha da iyi videolar çekebileceğiz.
Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi.
İnşallah amin. İnşallah amin.
Ya bak gene bana bulaşıyorlar ya. Arkadaşlar.
Ha seni gördüm Bora. Bora seni gördüm Bora, arkandayım.
Neredesin? Aha Metehan var arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar bende en değerli desen var şu anda.
Evet.
En değer, en pahalı kutudaki çıkan desen şu anda ben çıkarmıştım video dışında. Ve aslında bu, bu desen çok değerli bir desen.
Çünkü telefonla oynuyor.
Bu arada iki yüz kırk dörtlük önümüzde.
Ya Fatih Sultan Mehmet bana saldırıyor, yardım et.
Neredesin? Geliyorum.
Arkanda. Eyvah ölüyorum. Bora ölüyorum Bora.
Dikkat et.
Bora şimdi sen öleceğim Bora.
Fatih Sultan Mehmet. Biz niye Fatih Sultan Mehmet'i öldürüyoruz?
Fatih Sultan Mehmet Türk.
Bizi kötü sanacaklar. Öldüm. Fatih Sultan Mehmet beni öldürdü. Ben Bizans ben ben Bizanslı değilim ki.
Bora hayır. Fatih Sultan Fatih Sultan Mehmet'ten intikamını alacağım.
Ben Bizanslı değilim ki. Beni niye öldürdü?
Biz Türk milletiyiz aga. Ve sanırım beni de öldürecekler.
Bora sen de bir şey yapalım mı?
Ne yapalım?
Mesela sen dikkatini dağıt, ben de arkasından geleyim, adamı öldürelim öyle.
Olur ama seviye kastıktan sonra tabii ki. Kasmadan
Evet, böyle bir kenarlarda gezinelim, birbirimizi bulalım. Sonra şey yaparız zaten.
önümde yirmi dörtlük biri var.
Öyle mikrofon mu var lan?
Gene şu dalıyor ikide bir bana. Yardım et. on dört seviyeyim. Bu arada oyunda
Ha, Fatih Sultan Mehmet'i buldum.
bu arada oyunda oyunda üçüncü olan kişi çiğ köfte ayran.
Mesela kanka şey Sultan Mehmet herhalde ölmüş. Küçük levelliydi, onu öldürdüm, intikamımızı aldım yani.
Yes. Ortaya gel acil.
İşte bu. Ne oldu?
Burada birincilerle versus atıyorum. <laughs> Da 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 da.
O küçücük levelli. Aa, ben üçüncü oldum yalnız.
Evet.
Aa, birinciler çıktı.
Hello.
Wow.
Hello. Bursa. Uzi gel gel.
Ha, sen bu musun?
Buyum. Şu sarıya sık sen de.
Dur şurada birisi var. Aa, Fatih Sultan Mehmet burada.
Fatih Sultan.
<laughs> O yalnız birinci falan gelmesin, arkamızda falan belirmesin. Dikkatli olmamız gerekiyor.
Aldım ben şeyi. Bana sıkıyor.
Yanlışlıkla oldu abi ya. Aha, birinci burada. Sana saldırıyor Bora.
Çiğ köfte. Hayır.
Bora.
Hayır. Yapma.
Bora ya. Of.
Çiğ köfte ayran geliyor.
Öldüm.
Gelme çiğ köfte. Oo, bir şey diyeceğim.
Çiğ ayran ben sana.
Full tank hızına basmış ha. Bir geliyor. Flash gibi geliyor.
Evet ya. Ayıp da kardeşim.
Ka Bu arada kaçmaya başladım.
Ne Allah'ın kuluyuz ya. Biz de bir Allah'ın kuluyuz.
Aa bak çiğ köfte ayran git ya.
Bak seni yerim.
<laughs> Aynen. <laughs> Az önce gördük kim kimi yedi.
Espri yaparım bak sana bak.
Beni çiğleştirme.
Ben sarı o gene ortaya gelsene.
Beni çiğ kölefleştirme.
<laughs> Bu arada oyuna iki kişi girdi ve ikisi de birinci ve ikinci.
Ben ortadayım zaten. Oğlum. Ee, evet.
Arkadaşlar şimdi ben bir yani gelişip yani izlerken sıkılmamanız için gelişip geliyorum. Arkadaşlar bu benim bu video çok kısa oldu. Yani ikide böldürüyorlar, kasılamıyoruz. Ee, bunun part ikisi gelecek arkadaşlar. Bunu izlerseniz part ikiyi de izlemeyi unutmayın. Daha sonra part ikisi gelecek. Hoşça kalın. Bay bay.